Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, şimdi Kasım 2025 enerjileri Yay burcu için bakalım ne şekilde akıyor, geliyor. Burçlara devam ediyoruz. Artık son 4 burcumuz kaldı Yay'la birlikte. Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu Yay olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve Ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarak daha çok detay alabilirsiniz sevgili Yay arkadaşlarım. O halde hemen başlayalım. Evet, sevgili yaylar için Kasım 2025 enerjilerini anlamak istiyoruz. Sevgili yay burcu için Kasım 2025 yay burcuna neler getiriyor? Evet sevgili yay arkadaşlarım, kamera biraz bulanık göründü gibi sanki. Evet, <clears throat> ilk kartınız değnek üçlüsü. Güzel. Evet, sağlam bir gelecek teması görüyoruz. İkinci kartınız ölüm kartı, yani dönüşüm kartı. Evet, çok ilginç. Tam da akrep ayındayız. 13. kart akrep burcunun kartı olarak bilinir tarotta. Yani plütonik bir enerjidir. Dönüştürücü, değiştirici bir enerjidir ve doğal bir sonu anlatıyor. Yani doğal olarak zaten bir şeylerin miadı dolmuş hayatınızda. Evet ve sağlam bir gelecek sizi bekliyor aslında. Ve bu sağlam gelecek için aksiyona geçmemeniz için hiçbir sebep yok. Yani korkusuzca planlarınızı yapıp artık önünüzde geniş bir alan var. Ve ne yapabilirsiniz? Geleceğinize kucak açabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ama önce halletmeniz gereken bir şey var sanki. Bu da geçmişi bırakmanız. Çünkü zaten birinci kart diyor ki değnek üçlüsü, evet, yani sen zaten zahmetli bazı yolculuklardan geçmişsin. Evet, tırmanmış, tırmanmış, tırmanmışsın. Ve artık bir soluklanma vaktin gelmiş. Şimdi artık bırakman gerekeni ardında bırakman gerekiyor. Ve bu doğal bir bırakış zaten böyle bir dönem. Buna direnirsen ne yapabilir? Seni zorlayabilir bu süreç, bu dönüşüm süreci. Unutmayın ki sevgili arkadaşlar, evet, değişim dönüşüm dönemlerinde Ne oluyor? Böyle pıt diye hemen değişip dönüşmüyor insan ya da hemen pat diye uyanmıyor. Bilinç uyanışı hemen olmuyor. Bir süreç geçiyor. Evet, kabuklarınızı soymak biraz zamanınızı ya da bazı evet, biraz hani sizi sizden alabiliyor diyeyim. Öyle anlatmış olayım. <clears throat> Bu yüzden işte kimi yaylar için bu zorlayıcı bir süreç olabilir. Kimi yaylar ise zaten bu sürece girdilerse ve yeniliğe kucak açma eğilimindelerse ve geçmişi kolaylıkla bırakma eğilimindeyse diğer grup yay arkadaşlarım, o zaman bu süreç sizin için daha şifalandırıcı olabilir ve geleceğe, güneşe doğru yol aldığınızı o halde söyleyebilirim. Evet, ama zorlanan yaylar varsa belli bir süreç içerisinde gerek aile, gerek <clears throat> iş konusu, ilişkiler konusu, sosyal ortamlar, artık herkes kendi hikayesine göre düşünsün. Bu bazı şeyleri, bazı paternleri, yani kalıpları, belki zihinsel, duygusal kalıplar, belki dini inançlar, kökleşmiş inançlar olabilir. Kimileriniz için toksik ilişkiler olabilir ya da bir iş ortamı olabilir. Evet, yani kokuşmuş, çürümüş ve size hizmet etmeyen bir şeyleri kolaylıkla ya da eninde sonunda salıvermeyi biliyorsanız, bildiyseniz o zaman bu değişim enerjileri, doğal değişim enerjilerinin tabii ki size bir güzel getirileri de olacaktır. Çünkü <clears throat> kabuklarınızı soymuş olarak yeni bir kimlikle, <clears throat> belki yeni bir hayat tarzı, yeni bir bilinçle ilerleme söz konusu olacaktır. Evet ve burada da ilerleyen ama yavaş ilerleyen bir şövalye, yok yavaş değil, pardon. Para şövalyesi gibi gördüm de kupa şövalyesiymiş. Evet ve gerçekten güzel bir ilerleyiş görüyoruz. Ahenk, uyum dolu bir döneme doğru ilerleyeceğinizi görüyoruz kupa şövalyesiyle. Bu tarotta beyaz atlı prens olarak, beyaz atlı şövalye olarak bilinir. Klasik tarotta. Evet. <clears throat> Artık daha böyle duygularınızın iyileştiği bir dönem de var tabii, belki bu dönüşüm süreçlerinden geçerekten bir şifalanma süreci de var. Duyguları iyileşiyor, ilişkiler dengeye giriyor inşallah ve romantik bir dönem söz konusu.
Evet, son kartınız değnek beşlisi. Gündelik yaşamınız içinde belli konularda belki suya sabuna dokunmayacak mevzularda ya da sizin kendi kendinize düşünüp kuruntu yapıp abarttığınız bazı durumlar ne yapabilir? Sizi gerebilir ya da gergin ortam ya da rekabet ortamı söz konusu olabilir gibi gözüktü. Buna bir kart çekebiliriz. Evet, beşli kartlar da bak değişim kartlarıdır. Yani hani bazı değişmeye direnen yay arkadaşlarım var belki de. Bu yüzden bu kartlar çıkmış olabilir. Hem minöründe hem majöründe bir değişim teması var yani, okey. Aslında sizi güzel şeyler bekliyor anladığım kadarıyla. Bir kere değnek üçlüsüyle sağlam bir gelecek mevzusu göründü. Evet, gemileriniz geliyor. Yani bu ne demek? İstediğiniz, beklediğiniz şeyler olumlu sonuç verecek demek. Evet, artık hani siz de bir takım olumlu olumsuz deneyimlerden geçmiş olarak bir şeyleri artık hak etmişsiniz ve önünüzde ufuk açılmış. Yani ufukta kara görünüyor. Geniş bir vizyonla önünüzde open roads dediğimiz, evet, yollar açık, blokaj yok. Aslında şimdiden geleceğinizi planlamaya başlayabilirsiniz diyor değnek üçlüsü. Evet, bunda tabii bir cesaretiniz, motivasyonunuz da önemli rol oynayacaktır. Evet, yani hani kendinizi tedirgin edecek bir şey yok önünüzde aslında. Sadece belki işte bırakamadıklarınız ve geçmişle ilgili davalarınız, geçmişe ait sizi geride tutan enerjilerin bırakılması gerekiyor olabilir. O yolun tamamen açılabilmesi ve işte şuradaki dengeli döneme girebilmeniz için. Okey? Evet, değnek üçlüsü zaten iş konularında da işlerin olumlu yönde ilerleyebileceğini söylüyor. Senin için sevgili yay arkadaşım güzel iş fırsatları söz konusu olabilir. Ve bunları değerlendirmeni ve aksiyon almanı tavsiye ediyor zaten bu kart, okey? Evet, vizyonunu genişletebilirsin. Kendine daha geniş bir alan, iş alanı da olabilir bu. Belli bir proje olabilir. Evet, ya da ilişkiler konusunda artık hazırsın aslında. Yani güzel ve mükemmele yakın bir ilişki yakalamaman için bir sebep yok adeta. Çünkü dediğim gibi geçirdiğin bazı deneyimler var ve artık bunlardan da öğrendiğin bir şeyler var. Bundan sonra nasıl yol alacağını daha iyi tespit edebileceğin bir dönemdesin. Bu yüzden hani kendi kendine kuruntu yapıp da, değil mi, negatif enerjilere düşme diyebilirim. Evet, çünkü çok büyük bir dönüşüm, değişim dönemine de girmişsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Girmediyseniz girebileceğinizi gösteriyor bu kart.
Buna da çekeriz isterseniz. Hani bazı insanlar ürküyor ya böyle kartlardan ama aslında ölüm kartı yani dönüşüm kartı 13. kart okey, aslında derinlikli ve güzel anlamı olan bir karttır. Neyin ölümü bu? Egonun ölümü. Yani egonun ölümü derken tabii topyekün ego sıfırlanamaz. Çünkü ego survival için, hayatta kalabilmemiz için, belli bir duruşumuzun olabilmesi için gereklidir. Sadece egoyu abarttığın zaman, baş tacı ettiğin zaman, ego seni kontrol altına alıp yönetmeye başladığı zaman, kafanın içinde maymun konuşmaları seni huzursuz etmeye başladığı zaman, onun tarafından yönlendirilmeye başladığı zaman sıkıntı yaratmaya başlıyor. İşte o tarafın bırakılması söz konusu olabilir. Bu arada belki de kökleşmiş inançlar, güncelliğini yitirmiş, out of date dediğimiz, evet, moda dışı, gündem dışı kalmış ve sizi geride tutmuş bir şeyler, düşünceler olabilir, duygu kalıpları olabilir, iş güç olabilir, okey? Ya da tutturduğunuz bir yol yöntem olabilir, kafa yapısı olabilir hatta. Evet, artık hani bunun bir değişim dönüşüm süreci doğal olarak gelmiş, doğal olarak. Yani işte doğal olarak gelen bir finito, yani bir sonlanma söz konusu olduğu için buna direnmenin bir anlamı yok. Direnirsen diyor sıkıntı çıkabilir sürtüşme enerjilerinden. Çünkü yeniye yol alma vakti geldiği için yeninin içeri girebilmesi için eskiyi bırakman gerekiyor. Eski kalıpları, evet, kokuşmuş, çürümüş ve sana hizmet etmeyen şeyleri bırakman gerekiyor diyor. Dolayısıyla sevgili yay arkadaşlarım, hani Kasım ayı biraz böyle değiştirici, dönüştürücü enerjilerle dolu olabilir ve bu sürecin sonunda hatta artık böyle hani yılın sonuna doğru ya da belki de yeni yılda yeni bir kimlikle, yeni bir anlayış, yeni bir bakış açısıyla, belki yeni bir hayat tarzıyla ya da hayatınızda yapacağınız yeniliklerle ortaya çıkabilirsiniz. Evet, belki de toksinleri atacaksınız. Toksin atıyorsunuz ve sizin için karmik olan, toksik olan döngüler bitiyor olabilir. Evet, bir şeyler doğal olarak miadı dolduğu için, yani zamanı dolduğu için artık orada kalmanın bir anlamı yok diyor. Okay? O düşüncede, o duyguda ya da o ilişki veya o iş, o her ne ise o mesele. Orada kalmak seni ne yapar? Yavaş yavaş çürütür. Bu yüzden yeniliğe açık olmak ve bunu kabullenmek sizi ilerletir sevgili yay arkadaşlarım. Evet, bu da bir kart çekelim. Nasıl bir değişim, neyle ilgili bir değişim dönüşüm bu acaba diyeyim.
Kılıç yedlisi. Evet, kılıç yedlisi ikiyüzlülük, samimiyetsizlik, dürüst olmayan durumlar, kaçak göçek durumlar, arkadan çevrilen işler gibi gibi biraz böyle olumsuz diyebileceğimiz hal, hareket, tavırları anlatır. <clears throat> İşte belki bunların bırakılması söz konusu artık. Birileri size şerefsizlik yaptıysa, birileri arkanızdan iş çevirdiyse sevgili yaylar ya da birileri kaçak göçek davranıp da on yerde sizi aldatmaya çalıştıysa, belki iş ortamında birileri, rekabet ortamında da olabilir, okey. Belli bir piyasanın içinde de olabilir veya sosyal ortamlarda olabilir ki bunlar gerek gerçek sosyal ortam gerekse dijital sosyal ortamlar olabilir. Evet, kimileriniz için de ilişkilerde mesela hani yine böyle allengirli ve <clears throat> yine böyle samimiyetsiz ilişkiler söz konusu olduysa artık hani buralarda kalmanın, bunlara yapışmanın, bağımlılık yapmanın bir anlamı yok diyor. Evet, aslında şöyle söyleyeyim, bu kartın çıkması şöyle iyi oldu. Yani artık sizin için ikiyüzlülük, dürüst olmama ve böyle tilki ve kurnazlık çalıştıran enerjiler bitiyor diyebiliriz. Bunların sonu gelmiş gibi görünüyor burada. Okey? Evet, dolayısıyla bir bakın bakalım. Hani hayatınızda yalan dolan ne var? İş çevresi, aşk çevresi, evet, ya da yakın çevreniz. Ha sizde de tabii bazı samimiyetsiz, sizden kaynaklanan samimiyetsiz, kendine karşı en başta dürüst olamama enerjisi açığa çıktıysa belki bununla yüzleşmeniz gerekiyor ve artık hani bu değişimi kabul edip bu olumsuz kalıpları bırakmanız gerekiyor da olabilir. Ve işte bu büyük değişimlerle beraber Kupa Şövalyesi romantik ve çok güzel, hayata pembe gözlerle bakacağınız bir dönem göründü. Burada bir karakter de görüyoruz. Kupa Şövalyesi, akrep, yengeç ya da balık burcundan genç bir enerji. Genç ya da orta yaşlarda olabilir, kadın ya da erkek olabilir. Bu bir flört adayı olabilir <clears throat> ya da zaten mevcut ilişkinizdeki birisi olabilir. Kimileriniz için haber getiren ya da size bir değer sunacak birisi olabilir. Kiminiz için hayatınıza yeni girecek romantik bir aşık olabilir. Bazılarınız için aranızda husumet ya da küslük olan birisiyle bir barışma kupası, barış kupası getiren birisi, bir eş, bir partner olabilir.
Evet, bunun dışında iş ortamlarıyla alakalı olarak yaratıcı enerjilerin aktive olacağı, hem yüreğinizde, içinizde ahenk, uyum hissedeceğiniz, sevecen duygular, samimi duygular hissedeceğiniz, hem de çevrenizde, iş çevresi ya da sosyal çevrenizde, evet, candan samimi dostluklar yakalayabileceğiniz, yani hayata pembe gözlüklerle bakacağınız, belki de romantik gözlerle bakacağınız çok güzel bir dönem görüyorum Kupa Şövalyesi'yle. Güzel. Evet, kimileriniz için dediğim gibi bir barış kupası ya da bir romantik aşk kupası olabilir bu. Sizi aşık olmaya götüren bir ruh hali olacak da olabilir. İşte bu büyük değişim ve dönüşümlerle beraber bazı yaylar belki de Kasım'da Aşk Başkadır diye filmler vardı ya. <laughs> Evet, belki bir aşk yakalama olasılıkları da olabilir. Ya da size aşık olacak biri ortaya çıkabilir. Böyle sanatçıysanız ya da sanatla ilgileniyorsanız <clears throat> ya da yaratımla ilgili işler, güçler söz konusuysa bu konularda güzel, kolay geçebilecek ve sizin de neşeli, mutlu olabileceğiniz iş ortamlarında içinize sinerek işlerinizi yapabileceğiniz güzel bir dönem de görmekteyim. Evet, böyle oyunbaz, flörtöz, aynı zamanda samimi, candan ilişkiler, iş ilişkileri de olabilir bu. Evet, yakalayabilirsiniz. Bazılarınız için müzik, resim, tiyatro, <clears throat> evet, sanatın herhangi bir kolu, el sanatları, el işleri veya dijital ortamlardan içerik üretmek, medyacılık, basın yayın, televizyon. Televizyon kalmadı gerçi artık ama YouTube oldu televizyon, neyse. <laughs> Evet, yani böyle hani sizi üretken kılacak bir süreç içine de girebilirsiniz ki bundan da hoşlanabileceğiniz durumlar ortaya çıkabilir. Çünkü gerçekten hoş, sevimli, güzel, ahenk ve uyum dolu, barış dolu bir dönem görüyorum Kupa Şövalyesi'yle ve duygular iyileşiyor. <clears throat> Hani dedik ya bu değişimlerle birlikte belki ikiyüzlü ilişkileri bırakarak, okey, <clears throat> kendiniz de bir şeylerden artık kaçmadan ve ne istediğinize karar vererek, evet, yeni ve güzel bir döneme giriyor da olabilirsiniz inşallah. Böyle yazarlık, çizerlik gibi bir iş, bununla ilgilenmek de söz konusu olabilir bazılarınız için.
Evet, çok böyle hakikaten ahenk dolu bir dönem görüyorum Kupa Şövalyesi'yle. Aşk var, sevgi var, romantizm var. Biraz da hayatın tadını çıkaracağınız bir dönem var. Böyle bir dönemde kısa kısa geziler yapabilirsiniz. Bir yerlere davet edilebilirsiniz. Evet, böyle biraz sosyalleşebilirsiniz. Bazı yetenekleriniz daha da açığa çıkabilir. Hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Bir yandan evet yine değişim süreci devam ediyor bak burada. Gündelik yaşamınız içinde sizi aslında motive edebilecek, öyle ya da böyle motive edebilecek ve kendinizi geliştirebileceğiniz bir alan ya da bir piyasa ya da bir iş ortamı içine çekilecek olabilirsiniz. Ama böyle bir iş ortamı ya da bir alan, bir etkinlik her neyse bu, biraz böyle sizde gerilim yaratabilir gibi gözüktü. Beşli kartlar biraz çatışmayı anlatıyor çünkü. Ya kendi içinizdeki bir çatışma bu, psikolojik bazda olabilir ya da dediğim gibi iş ortamıyla alakalı bir şey olabilir. Böyle rekabet ortamı, hani belli bir kıran kırana bir piyasanın içinde kendi bilek gücünüzü göstermeye çalıştığınız bir durum içinde kendinizi bulabilirsiniz. İşte burada ne yapmak gerekiyor? Kendi yeteneklerinizin ve içinizdeki tutku ateşinin farkına varıp kendinizi geliştirmeye ve başkalarının manipülasyonuna ehemmiyet vermemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da başkalarıyla kendinizi kıyaslamak yerine hani o benden daha şey ya da ben ondan daha iyiyim, daha üstünüm gibi, okey. Yani bu tip şeylere girmeden kendi kendinizle yarışmak çok daha besleyici ve gelecek vaat edici olabilir. Çünkü bu bir ateş enerjisi, asaların beşlisi. Bu sizi kendi kendinizi motive etmeyi bilirseniz hakikaten böyle hayatınıza ek değerler katacağınız, dallanıp budaklanacağınız, yaratıcı enerjilerinizi açığa çıkarabilip kendinizi geliştirebileceğiniz bir döneme de ve sizi olgunlaştırıcı bir döneme de götürebilir. Ama birilerinin manipülasyonuna ve suya sabuna dokunmayan bir takım ağız dalaşlarına, kavgalara mahal verirseniz o zaman işte o ateş enerjisi kontrolden çıkınca, değil mi? Kırıcı, yıkıcı olabilir. Buna bir dikkat edin derim. Özel ilişkilerinizde de mesela bir takım sorgulamalar ya da eş ya da partner ya da eş, arkadaş, dost her neyse birisiyle böyle bir hep bir şeyleri sorgulama ve bir sürtüşme meselesi açığa çıkabilir. Belki romantik bir ilişkiyle ilgili de olabilir bu. Evet, bu bir kupa şövalyesiyle alakalı da olabilir. Burada ben yengeç, akrep, balık enerjisi görüyorum. Evet, kadın ya da erkek olabilir demiştim şövalye.
Fakat bu hani çözülemeyecek ya da sonu kötü bitecek bir şey olmak zorunda değil. Bir takım ağız dalaşı ya da sürtüşmeler, hep böyle karşı tarafı sorgulamalar, belki de bundan besleneceğiniz, biraz böyle dramatik sahneler yaratarak, evet biraz bu tip şeylerden ilişkilerde besleneceğiniz bir durum da ortaya çıkabilir. Ama ben derim ki bazı şeyleri, yani bir gerilim hissederseniz herhangi bir alanda hayatınızda, bunu daha fazla ilerletip de, değil mi, kırıcı olmamak, kendinizi de yıpratmamak daha faydalı olabilir. Evet. İç dünyanızda bir çatışma hissederseniz eğer, o zaman hani böyle biraz paradoksal düşünce ve hislerin olduğu bir durum içine girerseniz, o zaman da hani kendinizi toplayıp merkezlenmenizi, gerekirse hani böyle kendinizi topraklamanızı, gerekirse belki spor yapmanız, yoga ya da doğada vakit geçirmeniz, yürüyüş yapmanız faydalı olabilir. Ona da bir kart seçelim. Sevgili yaylar için. Wow, çok güzel bitirdik. Para ası. Süperovski. Evet sevgili yay arkadaşlarım, bu bir kısmet kartıdır. Sizi bir kısmet bekliyor. İşte belki de bu <clears throat> içine gireceğiniz bir etkinlik ya da bir iş ortamı demiştim ya. Belki bir piyasanın içinde kendinizi kanıtlamaya çalışacağınız bir durum içinde bulabilirsiniz kendinizi ve aslında bu bir gelecek vaat ediyor gibi. Bu yol sanki bir kısmetli yere varacak gibi. Yeter ki dediğim gibi böyle bir takım manipülatif enerjiler içine girip de birileriyle hırgür içine girmemeye çalışın. <clears throat> Bu enerjileri, yani ateş enerjilerini yapıcı ve yaratıcı yönde kullanıp kanalize edin. Çünkü bunun ucunda bir kısmet sizi bekliyor gibi. Yani bu bir yarışma olabilir, bir etkinlik olabilir dediğim gibi. Ve de, ya da bir işte bir iş ya da bir iş ortamı, bir piyasa, kendinizi göstermek durumunda kalabilirsiniz. Ama işte kısmetiyle geliyor bir şeyler. Ve bu as kartımız, şans kartımız sizin için çıktı. Ve parayla ilgili özellikle konularda para ısı, değer kapısının, bir değer kapısının sizin için açılmakta olduğunu ya da açılacağını gösteriyor. <clears throat> Bu ne demek? Yani somut, elle tutulur, gözle görülür şekilde bolluk, bereket döneminin bir başlangıcı ve bu anlamda bir şans yakalayacağınızı gösteriyor. Evet, bu güzel bir iş girişimi olabilir. İleride para getirecek bir iş girişimi olabilir.
Kimileriniz için bir iş teklifi olabilir, sağlam bir iş teklifi. Böyle sizi istikrarlı bir döneme götürecek bir şans daha doğrusu, okey. İlişkilerde de yine sürekli bir ilişki için yine size gelecek sağlam bir teklif de olabilir. Yani hayatınızın hem maddi hem manevi alanında hem ilişkiler alanında da bir şansınız var ve bu elle tutulur bir şans olarak göründü. Kısmet olarak göründü. Evet. Sağlam dönemlerin başlangıcı. Bu biz önünüzdeki süreçte artık hani parasal anlamda da <clears throat> cebinizin, banka hesabınızın para göreceğini söyleyebiliriz. Kimileriniz için böyle elinize para geçip veya bir takım yatırımlar yoluyla okey, mal, mülk, toprak ya da para, ay para demişim, işte ev, araba, her neyse almak istediğiniz böyle taşınmaz ya da taşınır bir şeyler. Bunların alışverişi söz konusu olabilir. Bazı yatırımlar söz konusu olabilir. Kimileriniz için yatırımlar vasıtasıyla gelecek para söz konusu olabilir. Şanslı bir başlangıç yapacağınızı görüyoruz. Belki de yıl biterken evet daha şanslı bir döneme giriyor olabilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Hadi bakalım, kolay gelsin o zaman. İyi şanslar diliyorum sevgili yaylara ve daha detay almak istiyorsanız yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarak oradan da detaylar toplayabilirsiniz sevgili yaylar. Sizlere de yine sağlıklı, bereketli bir Kasım 2025 diliyorum. O halde kendinize iyi bakın. Abone olmayı, tüm bildirim zillerini açmayı ve beğeni butonuna tıklamayı lütfen unutmayalım. Alma verme dengesini bu şekilde sağlayalım lütfen. Minnettar kalırım. Evet, bu üç tıkla yani free olarak ücretsiz abone oluyorsunuz. Tüm bildirim zillerini açıyorsunuz ve beğeni butonuna tıklıyorsunuz kanala destek için. Gönlü zengin arkadaşlarım, videoların altında teşekkürler yazan bir buton var. Oraya tıkladıklarında maddi anlamda kanala bağışta bulunabilirler istedikleri ölçüde. Kimileriniz ise hem size hem kanala destek olacak şekilde win-win situation, yani kazan kazan şeklinde, evet, katıl butonuna tıklayarak üyelik alabilirsiniz. Bu şekilde de kanalımıza destek olabilirsiniz. Üyelik seçeneklerinin en sonunda bir de tarot temel seviye atölyemiz var. Bu derslere, tarot derslerine eğitim, tarot atölyesine de erişim sağlamak için tarot temel seviye atölye üyeliği de satın alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.